Oğlum öyle böyle bir sıcak yok lan. Var ya, Allah beni bir kuş edecek, bu güneşin yanına gideceğim, ağzına burnuna. Lan oğlum. İlla ateş mi edelim? İlla ateş mi edelim he? Neredesin lan? Neredesin? <laughs> Göremiyorum da. Tam tepemde herhalde. Şerefsiz, arkamda mısın? Abi insanlar bak, eminim tişörtle duramıyorlar. Tişörtle duramıyorlar. Üstümde deri ceket var. Eldiven var. Ne bileyim, boynumda bant var. Kafamda kask var. Dayıcım, tosbağa mısın ya? Tosbağa mısın? Tosbağayı biliyorsunuz değil mi? Tosbağa. Gel kaplumbağa. Oo, ışıklarda durunca var ya böyle. Allah'ım. Sanki ışıklar böyle ocakbaşı şiş kebap. Öyle hissediyorum. Basınca yine böyle bir hava geldiği için böyle bir serinleme oluyor en azından ama ışıklarda durmak insanı bitiriyor be abi. Bas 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 lan. Bisiklet dahi bile geçti. Abi bu Renault'cular var, Renault'cular. Renault'cular dünyada gördüğüm en kötü şoförler. Allah belamı versin. Renault'un bütün arabasını kullanan insanlar dünyanın en kötü şoförleri. Ben buna canı gönülden inanıyorum ve destek veriyorum buna katılan insanlar varsa. Yani bir insan bu kadar rezil araba kullanabilir ya. Oğlum hepiniz mi sürmeyi bilmezsiniz ya? Ya da arabalarda bir sıkıntı var. Anlamadım ben. Renault'da bir problem var yani.
Kralsın kral. Gördün mü Alfa Romeo'cuyu? Virajda bile adam sağa çekti ben geçeyim diye. İşte Alfa Romeo'cu farkı. O orada bir Renault'cu olsaydı görürdüm, o fren yapardı orada, fren. Virajda bile fren yapardı virajın ortasında. Beni düşürmek için elinden geleni yapardı. Renault'cu çünkü. Bak görüyor, bak plakaya bak, Renault'cunun plakaya bak. Kabir azabısınız oğlum. Ha hocam yaptığın işi sikeyim, affedersin. Affedersin ama yaptığın işi sikebilir miyim? Salağa ya. Gördünüz değil mi? Az önceki adamı mesela. Bunun başlangıç motoruyla hiçbir alakası yok. İstediğiniz motorla başlayın. Böyle hödükler olduktan sonra ölürsünüz yani. Garibanın yüzü gülür mü he? Yani başlangıç motoru ya, mikroskop ne demiş? Gözünde çok büyütüyorsun demiş. O yüzden <laughs> gözünüzde çok büyütmeyin. Başlangıç motoru mu? Abi 250 cc ve altı istediğin tarzda bir motor alabilirsin. Tarzın sana kalmış. Enduro mu alırsın, racing mi, naked mı, cross mu sen bilirsin kafana göre. Başlangıç motoru dediğin şey 5-6 aylığına ya da 1 yıllığına aldığın motoru öğrenmek için, motoru tanımak için, trafikteki durma yerine, gitme yerini öğrenmen için, tam ifade edemedim şu an ama ya motosiklete hakim olman için aldığım bir motordur başlangıç motoru. Ama motora alıştıktan sonra 6 ay sonra, 1 sene sonra, 5 ay sonra satarsın abi. İstediğin güzel büyük yani 250 R25 ne bileyim KTM 390 cart curt 600'lük. Tabi bu 6 ay bir yıl sonra falan yani bunları almalısın ki motora alışmış olmalısın yani, anladın mı? Başlangıç motoru bu işe yarar. Motor senin motor sürmeni öğrenir. Düşer, başlangıç motoruyla düşersin edersin. İlla ki düşersin. Ben kaç kere düştüm. Başlangıç. Bak R25'te bir kere düşmedim. İkinci motorum bu. İlk motorumla düştüğümün haddi hesabı yok.
O yüzden başlangıç motoruyla çok düşer. Uygun fiyatlı, düşük bütçeli. Öyle grenajı çizikmiş aman almayayım falan, bakma bunlara. Başlangıç motorunsa al. Al abi. Çok takılma yani. Başlangıç motorunu alabilirsiniz ve bana daha sorma. Şunu mu alayım, bunu mu alayım diye sorma. Lütfen sorma artık ya. Başlangıç motoru sormayın ya. Bıktım ya. Vallahi bıktım ya. Atatürk demiş ki Türkiye gençlere emanet, gençler başlangıç motoru ne alayım abi diye soruyor ya. Dayı duyuyorsun değil mi? Ülke bize emanet. Millet bize başlangıç motoru soruyor. Ne yapacaksın? Bak dayının bile cevabı yok yani. Değil mi kız? Bu da cevap vermiyor. Kimse cevap vermiyor bana ya. Bu başlangıç motoru için çektiğim son video. Soran olursa söverim. <laughs> Söverim, harbi söverim yani. Gerçi cevap vermiyorum. Gerçekten bak artık başlangıç motor soran insanlara cevap vermiyorum. Alma. Başlangıç motorunu alma. Motor alma. Sen alma ya. Sen alma. Buradan bakınca bu motor taksiye falan mı benziyor? Mesela şu taksi gibi. Aslında bir benzerliği de yok ama. He, taksiye falan mı benzetiyorsunuz? Taksiye benziyorsa söyleyin yani. Rengini falan değiştireyim. Rengi hani taksiyle bir alakası yok zaten renginin de. Hani benziyorsa da söyleyin, değiştirelim. Adana'nın sahibi. Adana'nın sahibi. Çok şey yapmamak lazım. Şerefsiz. Götürmüş paraları. Abi neden herkes bana beni gezdirir misin diye mesaj atıyor? Abi yapmayın ya. Vallahi yapmayın. En gıcık aldığım mesajlardan biri ya. Bir, motor önerir misin? İki, beni motorla gezdirir. Abi gezdirmem ya. Motorla ben seni gezdirmem. Kusura bakma. Taksi mi lan bu? Taksi ya, taksiye mi benziyor? Gezdirmem. Abi bana Adana'da bir tur attır. Beni şuraya götür. Beni şuradan al şuraya bırak. Beni gezdir. Oldu. İşimiz gücümüz bitti. Seni gezdireceğim ben motorda. Senin yaşın belki 18 bile değil. Hadi 18 olsun abi. Benim kaskım yok, bir şeyim yok. Montum yok. Gerekli ekipmanım yok. Sana verecek. Hoş olsa da benim işim gücüm var abi. Ben her gün boş duran adam değilim ya. Sizlere video yetiştirebilmek için akşamları dışarı çıkamıyorum ya. Asosyal bir insan oldum. Yemin ederim bak, sizlere video yetiştirebilmek için akşam gece hayatım yok ya. Dışarıda çıkıp takılamıyorum.
Gündüz zaten çalışıyoruz. Akşam da gidiyorum evde edit yapıyorum. Hala da abi video da oğlum yetişmiyor, yetişmiyor. Edit işi ne kadar zor bir bilseniz. Yani hiç kolay değil gerçekten. Alıp dümdüz atmıyoruz ki videoyu. Bir sürü işi var bunun. Edit işi çok zor gerçekten. Hani bazen arkadaşlar yazıyor, ben de başlamayı düşünüyorum falan da. Şu motoru sürmek kolay. Üstüne konuşmak da kolay. Ama bu işin en zor işi editi. Edit yapmak. Gerçekten hiç kolay bir iş değil. Yani başlamayı düşünen arkadaşlar edit programını öğrenmesi lazım. Kullandığım programı söyleyeyim siz sormadan. Camtasia 9. Ücretli bir program. Ama crack'ini mreğini internette bulabilir misiniz? Bulursunuz muhtemelen. Ücretsiz hale getirebilirsiniz yani. Biraz uğraşmanız lazım. Onu da bana sormayın. O işler biraz sıkıntılı işler.